Herkese merhaba, ben Eren ve bugün sizlerle Crayz Craft nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, hemen bu bazı şeylerden işte nasıl yüklenir falan diyor şey görüyordum ben şu anda. Ben de bunun videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Ee, yükleyemeyenleri işte nasıl yüklenir videosu olacak yani bu. Öncelikle arkadaşlar bize bu Void Launcher adlı bir şey lazım. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Bunun indirme linkini ya gerekli dosyaları ben size link halinde atacağım. Bunu da bana öğreten Eray yani, ona da selam olsun. Ya işte sonra şey yapmasın, bana küfür eder. Eray öğretti bana da. Ee, böyle bir girişi var, güzel bir giriş arkadaşlar. Sonra bu açılsın. Açıl bir saat sonra falan. Oha, animasyonlar da güzelmiş. Ee, bunu yükleyeceksiniz arkadaşlar ve gerçek orijinal bir premium hesabınız olması gerekiyor buna girebilmeniz için. Evet, açıldı. Böyle bir ekran gelecek. Buraya e, premiumumuzu gir, premiumumuzu gireceksiniz abi. Ben ya girik zaten. Sonra şu şuradan modpack kısmına tıklıyoruz ve buraya buradan en alta iniyoruz. Şuradan en alta iniyoruz. Ha, ben yükledim. Aynen. Ben yükledim. Siz de buradan en aşağı indiğinizde burada zaten çıkması gerekecek burada. Ee, şey diye Crayz Craft üç nokta sıfır. Onu buradan yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bu modpack'i yükleyecek ve onu yükledikten sonra size böyle bir hata verecek. Böyle olmadı falan. Sonra e, benim size linkini attım. Java linkini indireceksiniz. Kendi Java'nızı sileceksiniz bu arada. Kendi Java'nızı silip attığım linkteki Java'yı indireceksiniz. Hemen sonra e, bir dakika, şuradan mod, bir dakika, Crayz Craft, bir dakika abi, onu bulmaya çalışacağım. Crayz Craft nerede abi, onu bulmaya çalışıyorum şu an. Bendeki Crayz Craft yüklendi de gitti mi bu şimdi, onu anlamadım. Ee, Vanilla mod packs, all packs, official packs. Her neyse arkadaşlar, oradan sonra şu activated miydi? Şey, bu bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buradan çıkacaksınız ve yüzde yüz appdata yazacaksınız buraya. yüzde yüz appdata ve size böyle Crayz Craft üç nokta sıfır çıkacak, tamam mı? Sonra burada bir tane mod klasörü olacak. Ben o mod klasörünü aldım. Hatta şurada bir yerdeydi mod klasörü. Sadece o klasörü alacaksınız, masa üstüne koyacaksınız. Ben örnek olarak şimdi Resource Pack atıyorum. Resource Pack var mıydı lan bunun içinde? Heh, YouTube skin, bunu atmanıza gerek yok, tamam mı arkadaşlar? Bu bir tane mod, buna hiç gerek yok. Bunu buraya çıkartacaksınız. Bunu mod olarak şey yapalım. Hatta mod. Tamam mı? Ha, Ha ha bu varmış burada, bir dakika pardon. Böyle bir dosya arkadaşlar, bu benim mods paketim bu arada. Ee, sonra onları kopyalayıp arkadaşlar e, normal Minecraft'a gireceksiniz, tamam mı? Sonra buradaki gereksiz şeyleri sileceksiniz. Mesela hileniz varsa veyahut da e, Minecraft'ta alakasız şeyler varsa onların hepsini sileceksiniz arkadaşlar. Bu arada Java'nın linkini atacağım. O Java'yı indirmezseniz çalışmaz. Bunu da size söyleyeyim. Ve Forge atacağım arkadaşlar. Forge'un linki de açıklama kısmında var. Ee, buna da artı yüz like gelirse mutlu olurum. Ee, bu kadar şey yapıyoruz yani. Sonra arkadaşlar mods klasörünü açıyoruz ve bütün modsları buraya atıyoruz, tamam mı? Okey mi? Attıktan sonra Minecraft'ımıza giriyoruz. Ee, şimdi birkaç şeyler daha var, onları da göstereceğim. Ee, sonra arkadaşlar new profile diyoruz. Ee, sonra şu J V M Arcus'a tıklıyoruz. Şuradaki bir arkadaşlar oyuna verdiğimiz RAM. Bilgisayarınızın RAM'ine göre bir defa eksiltip falan yazarsanız daha çok F P S alabilirsiniz. Ee, ben, ben geri geldim arkadaşlar. Ee, buradan e, dediğim gibi şunu seçeceksiniz arkadaşlar. Ee, kaç? on beş altmış altı Forge'u. Ben bunun indirme linkini koyarım üşenmezsem. Ve play bas, basacağız arkadaşlar. Hadi. Heh, tamam. Yüklenecek bu arkadaşlar ve açıldığında açılsın. Bu arada Crayz Craft çekeyim mi videosunu? Şimdi özenti demeyin ama çekeyim mi yani videosunu? Eğer isterseniz ben hatta böyle bir şey söyleyeyim. Crayz Craft'ta normal Minecraft'tan daha yüksek F P S alıyorum. Ee, bu banner'ı da ben yaptım. <laughs> Güzel olmuş mu? Şu an saçmalıyorum. Şu an şey yapma çabaları bol bir. Ee, isteyene banner yaparım ama yani bir şartım olsun. O da bir belli bir abone üstü olsun. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Ee, hemen açılsın. Ee, modlar yüklenecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modlar yükleniyor. Ee, o Void Launcher'dan girmiyor arkadaşlar. Bu tamamen böyle yapmanız gerekecek. Ee, crash falan vermez. Crash verirse eğer e, verdiğiniz RAM'i yükseltebilirsiniz. E, ve eğer crash şey Java'yı da böyle sileceksiniz arkadaşlar. Bendeki Windows sekiz. Denetim masasına gireceksiniz arkadaşlar. Bu arada oyun açıldı. Uyuz oldum. Heh, gördüğünüz gibi modlar yükleniyor. Denetim masasına girip buradan program kaldır kaldırdan ee, şurada Java nerede, bir dakika hemen Java'yı bulalım. Java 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 yedi altmış yedi, bunu indireceksiniz. Eğer üşenmezsem bunu da linkini koyarım. Java, Java sürümü bu. Bunu da gezginlerden bulabilirsiniz. Bunu indireceksiniz ve bunu indirdikten, onu sildikten sonra bir şey daha yapmanız gerekiyor. AppData'ya girip şuradaki Java klasörünü silmek arkadaşlar. Bunu silmezseniz gene çalışmaz. Şurada bir Java klasörü olacak. Gördüğünüz gibi bunu silmezseniz gene çalışmaz. Ee, bunu başta göstermem gerekiyordu. Şimdi aklıma geldi. Ee, şimdilik yani bu kadar söyleyeceğim şeyler. Ee, ama açılsın.
Bu launcher açıldıktan sonra ben videoyu gene başladım. Evet, açıldı arkadaşlar. Hemen <laughs> başlattım videoyu. Yarım saattir bekliyorum, şaka yaptım. Ee, başta çok yükleyecek bunu, ben yani bugün birkaç kere yüklediğim için e, beklemedim. Böyle şu an bu texture pack'siz giriş hali, ben baksanıza abi efektlere bak, çok iyi değil mi ya? Çok güzel yapmışlar. Ee, nasıl oynayacağım derseniz şuradan single player. Oha, single player bir dakika. Yeni dünya yaratacaksınız arkadaşlar. Mesela otuz bir yapalım. Şöyle otuz bir yapalım. Hemen böyle arkadaşlarınızla veya kendinize oynayabilirsiniz böyle. Ee, buna da yüz like bekliyorum arkadaşlar ee, sizden. İnşallah gelir yani. İnşallah gelir. İnşallah gelir. İnşallah. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen açılsın ve videomu bitireceğim. Bayağı da uzun oldu. Her neyse. Ee, bunu da galiba Türklerden nasıl girildiğini çeken yok diye gördüm. Ben de çekeyim hemen. Ee, ben çekmiş olayım yani. İlk, ilk ben çekmiş olayım. Her neyse, çek açılsın. Bekliyoruz şu an. Dünya yükleniyor. Cidden çok ağır bir modpack. Ama içinde altmış mod var ama o hakiki modlar var yani, içinde sağlam böyle ağır ağır modlar var. O yüzden çok kastırabilir. Yani bilgisayarınız iyi değilse. E, hatta bundan ne kadar daha fazla F P S almanın yolunu da göstereyim size arkadaşlar. E, bunun için de sizden e, yüz, rekor istiyorum. yüz elli like gelirse eğer Crayz Craft'ta minimum yüz F P S almayı öğreteceğim size. E, bunun için de e, yüz elli like istiyorum. Bu açılsa a, şey şeysi bir zahmet göstereceğim de açılmadı. Bekliyoruz şu an hala. A, crash verecek. Yok, crash vermez. Crayz Craft crash vermez. Evet, bekliyoruz şu an açılmasını. Çok kastı yani şu an. Dünya ne, ne dünyaymış be. Şu an yanıt vermiyor. Yanıt vermiyor mu? Yanıt vermiyor. Hadi ya, of çok sıkıldım. Heh, geldi arkadaşlar. Of, dur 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 dur. O kastı, bir dakika, dünya yüklensin. Ee, modpack'in içinde Optifine yok, kendiniz ekleyeceksiniz arkadaşlar. Ve şu an dünya şu an yüklendiği için on F P S alıyorum. Ee, şimdi eğer gördüğünüz gibi, hatta dur videoyu durdurup ne kadar F P S arttığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi yirmi F P S alıyorum. Videoyu durdurduktan sonra kaç F P S alacağım? Geri geldik arkadaşlar. Teknik bir arızadan dolayı kusura bakmayın. <laughs> Şuna neden olduğunu uyuz oldum abi buna. Dur hatta game mode geçeyim. Bunlar ben bunlar sizde olmayacak çünkü ben F dokuzda videoyu başlattığım için ve F dokuz tuşu da bunu yol açtığı için ben de böyle oldu ve şu an uyuz oldum abi. Her neyse. Şu an kırk F P S sabit alıyorum ve videoda olduğum için, yani videoda olmasam bakın kırk üç F P S'e çıktı. Ee, daha fazla F P S alırdım.
İsterseniz yani bu modun da gördüğünüz gibi kule şeyler var, kuleler. Abi ne oluyor ya? Burada hemen, ha burada demir mi bu? Bir dakika. Oh, okçular var. Şu para modunu silip de ben size direkt modpack'i atsam mı? Bilmiyorum, üşendim şimdi biliyor musun? Aa of, kasma. Ee, bir kat daha var. Ok, iki kat daha var pardon. Hop. Yok lan, son katmış bu. Neyse arkadaşlar, video çok uzun oldu. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.